Herkese merhabalar. Robokit Arduino videolarımıza çift taraflı yürüyen led uygulamasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bir diğer bilinen ismiyle kara şimşek devresi de diyebiliriz bu devreye. Elektroniğe yeni başlayan tüm öğrencilere yaptırılır bu devre. Biz bunu Arduino ile gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Devremizde 8 adet led kullanacağız. Yani 8 tane dijital pinimizi çıkış olarak atacağız kod yazarken. Daha önce tek led uygulaması ve trafik lambası uygulaması yaparken zaten bir led'i çok basit şekilde yakıp söndürebiliyorduk. Şimdi 8 tane led'i sıralı bir şekilde hareket ettireceğiz. Sağ tarafa, daha sonra da sol tarafa doğru gittiğini görmeye çalışacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken şey ledimizin ince ucunu bulmak ve bunun board'umda, kalın olan ucumun ise mavide yani ekside kalmasını sağlamak arkadaşlar. Şöyle yerleştirdikten sonra biraz daha yakından göstereyim. LED'imin içindeki ince olan ucumun karşıda bir beşlide, kalın olan ucunun yani eksisinin ise board'umun mavi çizgisinin olduğu yerde herhangi bir deliğe yerleşmesini sağlıyorum. Bu işlemi diğer 7 direnç için daha gerçekleştireceğim. Birkaç tane delik boşluk bırakıyorum. İkinci ledimi de aynı şekilde yerleştirdim. İnce ucumu buluyorum. O bu tarafta bir beşlide. Kalın uç ise karşı tarafta mavide olacak şekilde üçüncü ledimi de yerleştirdim. Aynı işlemi ince ucunu bulup dördüncü ledim için de gerçekleştiriyorum. Aynı işlemi ince ucu bulup beşinci ledim için de gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Aynı işlemi ince ucu bulup altıncı ledim için de gerçekleştiriyorum. İnce ucu buldum. 7. led için de gerçekleştirdim. Ve son olarak 8. led'i buldum. İnce bacak bu tarafta olacak şekilde 8. led'i aldım. İnce bacak sol tarafta kalacak şekilde bunu da yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle. İnce uçlar beşlilerde, kalın uçlar yani eksiler ise mavi çizginin olduğu deliklerde olacak şekilde yerleştirdim. Böylece fazla kablo kullanımının önüne geçmiş oldum. Yani artıları direnç üzerinden bir jumper kabloyla Arduino'mun dijital pinlerine verirken eksileri de başka bir jumper kabloyla mavi çizginin olduğu yere götürmek yerine direkt bacakları mavi çizgiye yerleştirerek kablo kullanımından tasarruf etmiş oldum. Bu devremin karmaşıklığını engelleyecektir. Karmaşık bir devrenin ortaya çıkmasını engelleyecektir arkadaşlar. <clears throat> Çalışmaya devam edelim. Çalışmamıza devam edelim. Şimdi 220 ohm ile 470 ohm arası bir direnç kullanıyoruz arkadaşlar. Parlaklığı güzel alabilmek için 1 kilo ohmluk bir direnç de kullanabilirsiniz elinizde yoksa. Ancak ledinizin parlaklığı azalacaktır. Ben 330 ohmluk bir direnç kullanıyorum. Turuncu turuncu kahverengi. Bir ucu ledimin ince ucunun olduğu, yani artısının olduğu yerde, diğeri ise karşıda bir beşli de olacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Bakın aradaki oluğa dikkat edin. Bir uç ledimin artısının olduğu yerde, bir uç ise karşıda bir herhangi beşli de arkadaşlar. Diğer tüm <clears throat> ledler için de aynı işlemleri gerçekleştirmeye devam ediyorum. Bir uç ledde, bir uç karşı beşlide. Bu ikinci led için de gerçekleştirdim. Şimdi üçüncü led için de yapıyorum aynı işlemi. Bir uç ledde, bir uç karşı beşlide. Dördüncü direncimi aldım. Bir uç ledde, bir uç karşı beşlide. Beşinci direncimi aldım arkadaşlar. Bir uç ledin artısında, bir uç karşı beşlide. Altıncı direncimiz bir uç ledde, bir uç karşı beşlide. Yedinci direncimizi aldık. LED bir ucu 7. ledimizin artısının olduğu yerde, bir ucu ise karşıda bir beşlide ve son olarak 8. <clears throat> ve son ledimiz için bir direnç aldık. Bir uç ledimizin artısının olduğu beşlide, diğeri ise boşta bir yerde. Şöyle yandan gördüğümüzde daha net görebileceğiz. Ledlerimizin eksisi yani kalın uçları mavi çizginin olduğu yerde birleşti. Artıları yani ince uçları ise bir 330 ohmluk dirençle karşıda birleşti. Direncimizin boşta olan ucu ise karşıda bir beşliğe yerleştirildi arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bir tane koyu renk bir kablo alıyorum. Eksi olduğu belli olsun diye. Bunu ledlerimin eksilerinin olduğu mavi çizginin olduğu yere yerleştiriyorum.
Diğer ucunu ise götürüp Arduino'mda eksi yazan yerlerden herhangi bir tanesine yerleştiriyorum. Ancak şu dijital pinlerin olduğu yerdeki GND'ye yerleştirirsem daha güzel bir görüntü ortaya çıkacaktır. Güzel, çalışmamıza devam edelim. Şimdi en soldaki direncimin olduğu, en soldaki ledime bağlı direncimin boşta kalan ucuna bir tane jumper kablo yerleştirdim. Bunu da götürüp mesela 13 nolu pinime yerleştireyim arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Bir yanındakinden yine jumper kabloyla bağlantı alıyorum. Bunu da 12'ye götüreyim. Güzel bir görüntü olması için yan yana yerleştiriyorum. Üçüncü direncimden yine bağlantı aldım. Bunu hemen yanındaki 11 nolu pine yerleştirdim. Bir jumper kablo daha aldım. Dördüncü ledime bağlı direncimin boşta kalan ucuna yerleştirip bunu da getirip 10 nolu pine yerleştirdim. Bir jumper kablo daha aldım. Beşinci direncimin boşta kalan ucuna, diğerini ise 9 nolu pine yerleştirdim arkadaşlar. Bir jumper kablo daha alıyorum. 6. direncime, onu da götürüp 8 nolu pine. 2 tane direncim kaldı boşta. Bir jumper kablo daha aldım. Direncimin boşta kalan ucuna, diğerini de götürüp 7 nolu pine yerleştiriyorum. Ve son boşta kalan direncim için bir kablo daha aldım. Bunu götürüp onun boşta kalan ucuna yerleştiriyorum. Diğerini de götürüp 6 nolu pine yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim, eksik bir şey kaldı mı? LED'lerimin eksilerini mavi çizgide birleştirdim. Birleştikleri yerden bir kabloyla Arduino'mun GND'sine bağlantı aldım. LED'lerimin artılarını 330 ohmluk dirençlerle bir beşli çizgide birleştirdim. Dirençlerimin boşta kalan uçlarını ise jumper kablolar yardımıyla 13'ten, bakalım şöyle bir 13'ten 6 nolu pine kadar 13 ve 6 dahil olmak üzere yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi biz dijital bilgi olarak 0 ürettiğimiz zaman ledimiz yanmayacak. 1 ürettiğimiz zaman ledimiz yanacak ama 1 üretmemiz demek 5 volt üretmemiz demek. 5 volt LED'e zarar vereceği için arkadaşlar bir ön direnç kullanıyoruz. 220 ile 470 arası tavsiye ederim ohm olarak. Ancak dediğim gibi 1 kilo ohm'a kadar da kullanabilirsiniz. 1 kilo ohm'a yaklaştıkça LED'inizin parlaklığı azalacaktır. İdeal değer burada 330 ohm'dur arkadaşlar. 330 ohm'un renk kodu ise turuncu turuncu kahverengi. Şimdi devremizi toparladık. Ben fazladan buraya birkaç tane jumper kabloyla led de getirdim. Jumper kablolarımızda kopukluk olabilir.
LED'lerimizde de yine çalışmama durumu olabilir. Bunların hepsi de ilk defa kullanılan ledler. Ancak yeni satın alınsa da bazen fabrikada üretim hatası nedeniyle çalışmayabiliyor. Bildiğiniz gibi biz burada bütün uygulamaları birlikte gerçekleştiriyoruz. Bir hata olursa da hatayı da beraber çözüyoruz. Öğrenmenin bu şekilde daha güzel gerçekleşeceğini, öğrenme ortamının ne kadar samimi olursa, öğrenme ortamımız ne kadar samimi olursa öğrenmenin de o kadar kalıcı olacağını düşündüğümüz için böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yaptığımız devreyi çalıştıracak kodları da hep beraber yazalım. Şunu tekrar hatırlayalım. 13 ve 6 dahil olmak üzere toplam 8 tane dijital pin kullandık. Şimdi gelin hep beraber kodlarımızı yazalım arkadaşlar. Videomuzun ilk bölümünde Arduino'muzun 13 nolu pininden 6 nolu pinine kadar ledler bağlamıştık ve bu ledlerin okuma yönünde, yani en soldaki ledden en sağdaki led'e doğru yanmasını istemiştik arkadaşlar. Daha sonra en sağdaki led'e ulaştıktan sonra da tekrar en soldaki led'e doğru hareket etmesini istemiştik. Yani önce okuma yönünde, daha sonra okuma yönünün tersinde bir led hareketi istemiştik arkadaşlar. O zaman bizim ilk pinimiz 13 nolu pin arkadaşlar. İlk olarak onu yakmaya çalışacağız. Bunu unutmayacağız. Şimdi yapmamız gereken şey ilk olarak bizim kullandığımız dijital pinleri çıkış olarak atamak. Nasıl yapıyorduk çıkış olarak atama işini? Pin mode komutunu kullanıyorduk arkadaşlar. Pin mode 13 virgül out put diyoruz arkadaşlar. Kodları doğru yazdığımızı gösteriyor. Bu tuğla rengi ve turkuaz rengi yazılar. Burayı kopyalayalım, yapıştıralım. Toplam 8 tane pin kullanmıştık arkadaşlar. 4 oldu. Bunları da kopyalayıp alta yapıştırdığımızda 8 adet çıkışı oluşturduk. Şimdi pin numaralarını düzenleyelim. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7 ve 6 nolu pinleri kullanmıştık arkadaşlar biz burada. Şimdi void loop alanına gelelim arkadaşlar. Asıl çalışma alanımız. Şimdi bizim yapmamız gereken şey en soldaki ledimizi yakmak. Ledimizi yakmak için yapmamız gereken şey ise dijital pine bağlı olduğu için dijital bilgi yazdırmak. Digital write komutunu kullanmak.
Digital write. Dijitali Türkçe yazınca tabii doğal olarak kabul etmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Digital write 13,1. Şimdi ilk durumda 13 nolu pinimin bir bilgisi oluşturmasını istiyorum. Yani 13 nolu pine bağlı ilk ledimin yanmasını istiyorum. Çok güzel. Daha sonra ne istiyorum? Bu pinimin yanında diğer pinlerimde nasıl bir çalışma görmek istiyorum? Ona bir bakalım. 4 oldu. Şöyle yapıştırdım. 8 tane olmuş oldu. 12 nolu pinimde nasıl bir bilgi olmasını istiyorum arkadaşlar? 0. Çünkü 12 nolu pinin sönmesini istiyorum. 11 nolu pinin de sönmesini istiyorum. 10 nolu pinimin de sönmesini istiyorum. 9 nolu pinimin de sönmesini istiyorum. 8 nolu pinimin de sönmesini istiyorum. 7 nolu pinimin de 0 bilgisi üretmesini, dolayısıyla kendisine bağlı ledini söndürmesini istiyorum. Aynı şey 6 nolu pin içinde. Şimdi ilk anda ne oldu arkadaşlar? 13 nolu pine bağlı ledimiz yandı. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 nolu pinlerdeki ledlerimiz ise söndü arkadaşlar. İlk başta sadece 13 nolu pine bağlı en soldaki ledimiz ışık verecek arkadaşlar. Bunun ne kadarlık bir süre devam etmesini istiyorum. Şimdi <clears throat> eğer geçişlerin yavaş olmasını istiyorsanız hareketi 1 saniye, 2 saniye, 5 saniye gibi aralıklarla gerçekleştirebilirsiniz. Ben hareketin hızlı olmasını istediğim için buraya videoda kaliteli bir görüntü de alabilmek için arkadaşlar yarım saniyelik geçişler yapacağım. Hatta 400 milisaniyelik geçişler yapalım. Şimdi burayı komple kopyalıyorum arkadaşlar. İkinci duruma geçebilirim. Sonuçta burada farklı farklı durumlar var. Şimdi ikinci durumda ise bu sefer 13 nolu pinimde bağlı ledim sönerken 12 nolu pine bağlı led yanacak arkadaşlar. Yani kendisi yandı ve söndü. Bir sonraki led yandı. Bu şekilde yürüyerek devam edecek arkadaşlar. Yalnız burada bir şeyin dikkatimizi çekmesi gerekiyor. Şimdi 13 nolu pin için bu kadar yazdık. Çok güzel. Sonra 12 nolu pin için bu kadar yazdık. Çok güzel. Sonra tek tek yazmıyoruz belki ama kopyalayıp yapıştırırsak da çok fazla komut satırı çıkacak ortaya. Yani 13 için yaptım, 12 için yaptım, 11, 10, 9, 8, 7, 6 için yapacağım ve bunların bir de geri dönüşleri olacak arkadaşlar. Yani kaç yaklaşık 16'ya yakın durum var burada. Her birinde de 9 tane satır var arkadaşlar. Bu 100 küsür komut satırı ortaya çıkacağı anlamına geliyor. 100 küsür komut satırı yazacak kadar ağır bir program değil bu. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ilk durumda 13 yanık, ikinci durumda 13 sönük. Burada durum değiştirmiş mi 13? Evet. O zaman buna dokunamam. Bunun kalması gerekiyor. 12 nolu pine bakıyorum. Durumu 0. Bir sonraki durumda konumunu olmuş 1. Buna da dokunamam. Ama sonrasında bakın 11, 10, 9, 8, 7, 6 tamamı 0. Burada da aynı şey geçerli olduğu için 10, özür diliyorum. 11, 10, 9, 8, 7 ve 6 ilk durumdaki konumlarını korudukları için herhangi bir değişiklik olmadığı için bunları siliyorum arkadaşlar. Sadece durumu değişenleri yazıyorum. Şimdi bu ikinci durumu aynen kopyalıyorum. Bir alt satıra gelip yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir önceki durumda 12 1'di değil mi arkadaşlar? Burada 12'nin ben ne olmasını isteyeceğim? 0 sönmesini isteyeceğim. 11'in yanmasını isteyeceğim. Bir sonraki duruma geçelim. Kopyaladım. Yapıştırıyorum. Bu sefer ise yanık olan 11'i söndürüyorum. Sönük olan 10'u yakıyorum arkadaşlar. Şurayı da kopyalıyoruz. Bir alt satıra geliyorum. Yanık olan 10 nolu pinine bağlı led'i söndürüyorum. 9 nolu pine bağlı led'i yakıyoruz arkadaşlar. Kontrol edelim buraya kadar yaptıklarımızı. 13 nolu pin yandı. Söndü, 12 nolu pin yandı. Söndü, 11 nolu pine bağlı led yandı. Söndü, 10 nolu pine bağlı led yandı. Söndü, 9 nolu pine bağlı led yandı. Bir sonraki duruma geçelim arkadaşlar. Şimdi 10, özür diliyorum, 9 yanıktı. 9'u burada söndürürken 8 nolu pine bağlı ledimizi yaktık. Bir sonraki duruma geçelim. 8 nolu pine bağlı ledimi söndürdüm. Bu sefer 7 nolu pine bağlı ledi yaktım arkadaşlar. Burayı da tekrar kopyalıyorum. Ve son olarak 7 nolu pine bağlı ledi söndürdüm. 6 nolu pine bağlı ledi yaktım. Tekrar baştan kontrol edelim. 13 numaradaki pin yandı.
Diğerleri sönük. 400 milisaniye sonra 13 söndü, 12 yandı. 400 milisaniye sonra 12 söndü, 11 yandı. 400 milisaniye sonra 11 söndü, 10 yandı. 400 milisaniye sonra 10 söndü, 9 yandı. 400 milisaniye sonra 9 söndü, 8 yandı. 400 milisaniye sonra 8 söndü, 7 yandı. 400 milisaniye sonra 7 söndü, 6 yandı. Çok güzel. En soldan en sağa kadar sırayla ledlerimi yakıp yakıp söndürdüm. Şimdi okuma yönünün tersinde hareket edeceğiz arkadaşlar. Bizim en son yakıp söndürdüğümüz, söndürüp yaktığımız ledler hangileri? 7'yi söndürdük. Sondan ikinciyi sağ taraf için konuşuyorum. 6'yı ise yaktık arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ben dönüşte tekrar 6'dan başlarsam 6'da iki kere yanma sönme hareketi oluşacaktır arkadaşlar. O yüzden yapmam gereken şey 6'dan direkt tekrar 7'ye geçmek. 7'ye geçmek arkadaşlar. Yani 6'yı söndürürken 7'yi yakacağım. Bir sonrakinde ise böylece 6'yı iki kere yakıp söndürmemiş olacağım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz tekrar? Bu sefer 7 yanıktı. 7'yi söndürdüm. 8'i yaktım. İlk başta okuma yönünde hareket ettim. Şimdi okuma yönünün tersinde hareket ediyorum. 7'yi söndürdüm. 8'i yaktım. Bir sonraki aşamada 8'i söndürüp bu sefer de 9'u yaktım. Bir sonraki aşamada sevgili arkadaşlar 9'u söndürüp 10'u yaktım. Çok güzel. Bir sonraki aşamada 10'u söndürüp 10'u söndürüp 11'i yakıyorum. Çok az bir işlemimiz kaldı. Bir sonraki aşamada yanık olan 11'i söndürüp 12'yi yakıyoruz arkadaşlar. Son aşamada ise 12'yi söndürüp 13'ü yakıyoruz. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Şurada 6 için bir kere yazmıştık değil mi arkadaşlar? Yani soldan sağa doğru okuma yönünde giderken son işlemimiz neydi? 7'yi söndürüp 6'yı yakmıştık. Dönüşte 6'yı tekrar yakmamıştık. Bu sefer 6'yı söndürüp 7'yi yakarak 6'nın bize göz kırpar gibi iki kere yanıp sönmesini engellemiştik. 6 yanıp söndükten sonra tekrar 7'ye geçiyordu. İkinci kez 6'yı yakmıyorduk. Geri döndük döndük. Bakın burada ne yaptık? 12'yi söndürdük. 13'ü yaktık. Ama zaten void loop'un özelliği neydi arkadaşlar? Süslü paranteze geldiğinde bizi tekrar en baştaki süslü paranteze atacaktı. Ve burada ne oluyor arkadaşlar? 13 nolu pin yanıyor. Şimdi biz burada yaktık. Çok güzel. Burada bir daha yaktık.
Olacak şeyi size söyleyeyim. 400 milisaniye burası için 13 nolu pin yanacak. 400 milisaniye de burası için 13 nolu pin yanacak. Yani gidip geldiğinde toplam 800 milisaniye 13 nolu pin yanacak. Pine bağlı led yanacak. Onun için burayı da siliyorum. Yani yaptığım şey şu. En uçlardakileri birer kere yakıp söndürdüm. Dikkat etmemiz gereken şey bu. İsterseniz bu komut satırlarını siz ekleyip nasıl bir çalışma olduğunu gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Kod yazımımızı tamamladık. Ayrıntılı bir şekilde açıkladık. Şimdi yapmamız gereken şey programımızı derlemek ve Arduino kartımıza yüklemek arkadaşlar. Arduino kartımı bilgisayar kasasına yaklaştırıyorum. Çıkan sesler onlara ait. Evet, USB bilgisayara taktım. Şimdi Arduino'ma da yerleştiriyorum. Tamamız. Şimdi araçlardan kart ismini Arduino Uno olarak seçmişiz zaten. Çok güzel. Port olarak da COM3'te Arduino Uno seçili. Eğer klon Arduino kullanıyorsanız ilk videolarda klon Arduino için yapmanız gerekenlerden detaylı bir şekilde bahsettik. Ama videolarımızı baştan itibaren izlemeyen, direkt bu videolara gelen arkadaşlar varsa diye her videoda söylüyoruz. Bilgisayarıma sağ tuş özellikler yaparak aygıt yöneticisine gitmeniz gerekiyor ya da arama kısmına, bilgisayarınızdaki arama kısmına aygıt yöneticisi yazabilirsiniz arkadaşlar. Aygıt yöneticisinde bağlantı noktalarına tıklayıp CH340, Ceyhan Hatay 340 nolu sürücünün kaç nolu koma atandığını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Buraya da gelip ilgili komu seçmeniz gerekiyor. Daha kısa bir yol, uğraşmayacak bir yol istiyorsanız, eğer direkt sonuca gitmek istiyorsanız burada Arduino'nuza en son bağladığınız aygıt eğer Arduino ise şu an benim yaptığım gibi en sondaki kom numarası muhtemelen, yani çok çok büyük bir ihtimalle en son kom numarası Arduino'nuza atanan kom numarasıdır arkadaşlar. Onu seçmeniz yeterli olacaktır klon bir Arduino için. Orijinal Arduino'larda yanında zaten Arduino sürücüsü olduğu belirtildiği için onu seçebiliyorsunuz. Çok güzel. Şimdi derleyelim. Biz masa üstünde Robokit uygulamalar diye bir klasör açmıştık. Şimdi buraya bu uygulamamızın ismini Türkçe karakter kullanmayalım. Çift yön led uygulaması olarak, çift yön led uygulaması olarak kaydedelim arkadaşlar. Çok güzel. Bakalım herhangi bir hata alacak mıyız? Çalışma derleniyor diyor. Derleme tamamlandı. Çok güzel. Şimdi <clears throat> daha önce farklı Arduino videoları izleyen veya bizim ne yaptığımızı çok fazla bilmeyen arkadaşlar burada hani 1 ve sıfırların ne anlama geldiğini bilmeyebilir. Ona da şöyle bir açıklama getirelim. Bir yerine high da yazabilirsiniz. Şimdi zaten yazılım dediğimiz olay 1 ve sıfırlardan meydana geliyor arkadaşlar. 1 ve 0'ın kelime anlamları true ve false. Yani doğru değer döndürme, yanlış değer döndürme anlamında. High bilgisi, 1 bilgisi, true bilgisi 5 volta karşılık geliyor. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Low veya 0 bilgisi ise 0 volta karşılık geliyor arkadaşlar. Buraya isterseniz high yazabilirsiniz. 0 yerine isterseniz low yazabilirsiniz. Büyük harflerle tabii, benim yazdığım gibi küçük harflerle yazarsanız doğru yapmış olmazsınız. İsterseniz de high yazmak yerine 1 yazabilirsiniz. Low yazmak yerine 0 yazabilirsiniz. Biz böyle kullanmayı tercih ediyoruz. Belki uzun görünebilir size ancak çok basit bir mantığı olduğu için açıklama satırı da ekleme gereği duymadım arkadaşlar. Yaptığımız şey ledleri istediğimiz sıralamada yakıp söndürmek. Programımızı derledik. Şimdi yükleme işlemini gerçekleştirelim. <clears throat> Program yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Ben şu anda devremin güzel bir şekilde çalıştığını görebiliyorum. Şimdi gelin hep beraber devremizin nasıl çalıştığını size de gösterelim arkadaşlar. Videomuzun ilk bölümünde arkadaşlar devremizi kurmuştuk hep beraber. Daha sonra ise bu devreyi istediğimiz şekilde çalıştıracak kodları yazıp ayrıntılı bir şekilde açıklayıp Arduino'muza yüklemiştik. Şimdi gelin hep beraber nasıl çalıştığını gözlemlemeye çalışalım. USB bağlantısını gerçekleştirip enerji veriyorum. Gördüğünüz gibi önce okuma yönünde, daha sonra ise okuma yönünün tersinde ledlerimin yürüdüğünü görebiliyorum. Bu çift yön bir yürüyen ışık devresi, kara şimşek devresi. Yazdığımız 400 milisaniyelik süreyi 200 milisaniye, 100 milisaniye, 50 milisaniye gibi sürelere düşürerek çok daha hızlı bir hareket elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben videoda belirgin olması için 400 milisaniye kullandım. Bir de yürüyen led uygulamasını tek yönlü de yapabilirsiniz. İsterseniz sadece soldan sağa doğru akan ışık şeklinde yapabilirsiniz. Ya da sadece sağdan sola doğru akan ışık şeklinde yapabilirsiniz. Ya da bizim yaptığımız uygulamayı önce sağdan sola, daha sonra soldan sağa olacak şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Yapmanız gereken şey sadece pin numaralarını istediğiniz şekilde değiştirmek veya fazla olan satırları silmek arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur.
Robokit ailesi olarak desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.